Tüsüyü yak. Billurları getirin.
Billur ne?
E, kristal kaseler.
Geç bakalım damat şöyle ortaya. Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. E piyasa! Hey hey ya hey hey ya hey hey ya. Hey hey ya hey hey ya hey hey ya. Şena! Üfle! Oh, yarasın. Güneş yere değdiğinde birer barış çubuğu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın.
Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle.
İyi misin?
İyiyim. Şef ben de taşak geçti.
Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı.
Yerli malı mı?
Tekrar hoş geldiniz, buyurun.
Alayınızın amına koyarım lan.
Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Siktiriniz gidiniz efendim.
Benim oğlum Aziz.
Ha.
Bana pek bir şey olmadı.
Ben buranın yerlisi miyim kardeşim? O zaman benim buranın yerlisi gibi muamele görmem gerekiyor ya. Yok bunu toprağına alayım, yok bunu şey yapayım. Benden boncuk al, ateş suyu ver. Sahte ateş suyu verdi herif ya, sahte. Oğlanın gözler gitti, kör oldu. Bak. Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu. Geçen bizim oğlanlar bu şerefin yanında bir tane var.
Ha çak.
Ha.
Ha.
Onun kafasındaki keneyi alayım derken adam rahat duramıyor tabii. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor.
Ay.
Ondan sonra kızıl derililer kötü. Kollayacaksın kötü, yok öyle.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek Şef bir püsküvit müsküvit var mı ya?
Hadi artık yatma vakti.
Aziz Efendi benim ayağım yok. Aziz Efendi ayağım yok.
Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Yok ayağa kalkacağız ya ondan. Heh.
Kalk direkt kalk ya.
Suzan nerede oğlum?
Hay!
Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup geleceğim. Oldu. Haydi bay bay.
Biraz çalışsınlar, çalışsınlar.
Oldu.
Destur. Totem. Totem bize bakıyor Aziz.
Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam totem.
Totem. Jötem.
Oğlum yaramıyorsa içme lan.
Ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması?
Yok, vermedik. Ah. Almıyor mu?
Yıkıl!
Hey! Şişt, Lemi! Lemi! Lemi!
Hı?
Ulan Lemi! Buraya niye geldiğimizi unutma. Şşt! Lemi! Kimim ben?
Komutan Logar.
Komutan Logar mı onun ben amına koyayım? Ne diyorsun lan?
Aziz ben fenayım.
Bana bak. Ben elması yoklamaya gidiyorum. Ayrılma bir yere.
Olur.